Enlem ve Boylam. Mustafa Birgin. Enlem ve Boylam 201 Mayıs 2025. Başladı. Hoş geldiniz. Merhaba değerli dinleyenler. Yine yeni bir Enlem ve Boylam'dan sevgiler, saygılar. Efendim bugün çok eskilere uzanıyoruz, çok geçmişe dönüyoruz. Benim radyoculuğun ilk günlerine, ilk zamanlarıma yolculuk yapacağım. 1996 ya da 1997 yılları hatırladığım kadarıyla. O zamanlar işte Hatay'da bir radyo evinde, bir radyo istasyonunda, Radyo Güney'de takılıyordum. Yusuf abi vardı orada. Tek kişilik ordu. İngilizce'de One Man Army diyorlar. Radyonun her işine o koşturuyordu filan. Ben de işte Yusuf abinin yanında takılıyordum. Ona çıraklık da denmez aslında da arada bir ona ziyarete gidiyordum. Ve zaman sonra radyo istasyonu yer değiştirecekti. Tam net hatırlamıyorum ama ben de işte eşyaların taşınması sırasında işte pick-up'a, araca falan atlamıştım. Ben de geçmiştim bir yerden diğer tarafa ve işte o eşyalar daha ilk gün kurulmuştu. Daha tam verici bağlanmamıştı, yayına girmemişti. Ama mikser, dekler, kasetler, şunlar bunlar konulmuştu o işte masanın üzerine filan. Ve ben nasılsa yayın yok deyip böyle kendimce eğlenmeye başladığımı hatırlıyorum. Mikrofonu açıp böyle miksere bağlayıp ses kaydı almaya başlamıştım. Böyle bir şeyler söylemeye başlamıştım ve onu kaydetmeye çalışmıştım. O sıralar işte radyoda Yusuf abi yok yani daha radyo yeni taşınıyor. Telaş vardı işte ben orada yayın odasında duruyordum filan. Cihazlarla falan oynuyordum, uğraşıyordum. O arada Hakan Sürmeli abi vardı. O radyoyu ziyaret etti. Ne yapıyorsun dedi, işte benim oyun oynadığımı falan görünce o da <laughs> hiç bozuntuya vermeden o da bana iştirak etti. O da orada böyle bazı nameler, bazı ilahiler, bazı ezgiler mırıldanmıştı diye hatırlıyorum. Ben sanki hani ciddi anlamda Hakan abi o gün tanıdığımı hatırlıyorum. Ve orada böyle bir kayıt yapmıştık ve ben Hakan abiyi de kayda almıştım diye hatırlıyorum. Ben çok kötüydüm. Daha ilk kez mikrofonla karşılaşıyorum. Garip garip sesler çıkarıyorum ama Hakan abi o zaman da çok böyle albenili ve güzel sesiyle renk katmıştı, prestij katmıştı, kalite katmıştı o kayda. Onu hatırlıyorum. Daha sonrasında çünkü dinlediğimde kendimden utanmıştım Hakan abinin sesinin kalitesiyle. Yani onun söyleyiş güzelliğinden sonra ben orada cırtlak cırtlak bir şeyler söyleyince. Her neyse uzun uzun mukaddime yapmayayım değerli dinleyenler ve işte 1996-97 yıllarından söz ediyoruz ve 2025'teyiz şu anda.
Yani 28 sene, 29 sene neredeyse aradan sonra ve Hakan abi şu an benim misafirim, benim evimde ve o günleri hatırlayınca bir Hakan abiye hoş geldiniz demek istedim ve sesini kayda işleyelim dedik. Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Hakan abi sesin hala güzel mi?
Allah'ın vergisi. Yani bir şey diyemeyiz. Kurbanım Rabbime. Onu veren de o. İnşallah biz de en iyi bir şekilde icra etmeye çalışıyoruz.
Birazdan numunesini alacağız. Bir göreceğiz bakalım. Hakan abi hala ilahi söylüyorsun değil mi? Ya da ezgiler söylüyorsun. Kur'an kıraati yapıyorsun bildiğim kadarıyla.
Özellikle arkadaşlarla bir araya geldiğimizde yeri geliyor aramızda biraz böyle söyleşi yapıyoruz. Aynı zamanda kayıt da yaptığımız oluyor. Bir renk katıyor yani. Sonuçta kulağa hoş geliyor, bir huzur veriyor. En azından herkes kendince bir şey katmaya çalışıyor. Ben de bildiğim kadarıyla kendimce o duyguyu önce kendim hissediyorum ki karşı tarafa da verebileyim. Bu şekilde Allah'a hamdolsun. Bunu ben çocuğuma da geçirmiş oldum. O da şu an konservatuvarda okuyor Ankara'da, burada. Onun da öyle kayıtları var. Evet, o da bir profesyonel olarak kendini şu an inşallah yetiştirir. Hayırlısından sonuçlandırır inşallah.
Ne güzel, ne güzel. Hakan abi senden bugün böyle birkaç bir şey alalım. Mesela ilahi alalım, ezgi alalım, kaside alalım. Belki en başta bir güzel Kur'an-ı Kerim kıraati alalım.
Bir tane okuyabilirim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Ağzınıza sağlık Hakan abi. Çok teşekkür ederiz. Maşallahınız var. Hakan abi, kendinizi bize biraz tanıtır mısınız? Kimdir Hakan Sürmeli?
Ben 1976 Antakya, Hatay Antakya doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Hatay'da tamamladım. Daha sonra ilahiyat ön lisans okudum. İşte askerlik, evlilik vesaire. Daha sonra işte 2004'te Sağlık Müdürlüğü'ne geçtim. 2004'ten beri halen sağlık personeliyim. 2023 yılındaki depremde kayıplarımız oldu. 3 gün göçükte kaldık. Eşimi ve 15 yaşında oğlumu kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olasın. İşte ablamı, kız kardeşimi, kız kardeşimin eşi ve 3 kızını kaybettik. Şu an Bursa Orhaneli Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Yani büyük oğlum Ankara'da konservatuvarda okuyor diye bu vesileyle Ankara'ya geldim. Seni de işte 28 yıl sonra görmek varmış.
Bu vesileyle iyi oldu yani, dostları uzun zamandır göremediğimiz arkadaşlarımızı gördük, ziyaret ettik. Bir pozitif enerji almış oldum. Bu artık beni götürür yani, bir yıl falan götürür.
Bir 28 yılda <laughs> o kadar yaşar mıyız daha bilmiyoruz.
<laughs> Bilmiyorum artık, olabilir. Belki o kadar yaşar mıyız bilemem de. Ben çok seviyorum zaten arkadaşlarını. Hem telefonla iletişim kurmak, yanına gidebiliyorsam birkaç kişiyi aynı anda görebileceğim bir yere davet ederek onları hep bir arada hep beraber hem birbirine tanışmayan tanışıyor, tanışan zaten bu vesileyle en azından buluşmuş oluyor.
Konuşuyor.
Çünkü bu dünyanın meşgalesi bitmiyor. Herkesin mazereti var. Hele büyük şehirlerde bir yoğunluk var. Bir türlü fırsat bulup da ya işte şu arkadaşı göreyim denilemiyor. Zaten o burada. Her an görebilirim psikolojisiyle yaşadığımız için bir yandan da aslında ihmal ediyoruz.
Hmm,
Erteleyenler helak oldu diyor.
hmm,
Onun için hiçbir şey ertelememek lazım. Biz bu depremde onu yaşadık, gördük. Hakikaten hiçbir şeyin kıymeti yok, maddi manevi. Yaşadığın an şu andır.
hmm.
Başka bir şey yok. Ne biriktirdiysen, ne yaşadıysan o kar kalıyor sana. Onun dışında geriye baktığımızda hakikaten yaşamadıklarımızı veya yapamadıklarımızı, ihmal ettiklerimizi hatırlıyoruz. Neden ihmal edelim? Neden? En azından gücümüz varken herkes iyi niyetle niyet ederse Allah bir şekilde buluşturuyor.
Eyvallah. Aslında değerli dinleyenler, Hakan abinin muhabbeti de çok böyle hoş. Çok dolu dolu bir insan da şimdi aslında programımız böyle kısıtlı bir süre olduğu için çok böyle deşmek istemiyorum. Yani girersek <laughs> çünkü çok uzayacak program. Ben mümkün olduğunca canlı performanslarını, canlı icralarına yer vermek istediğim için diğer bir sürü yönünü deşmemeye çalışıyorum. <laughs> O yüzden böyle susmaya çalışıyorum ki hani çünkü nereden dokunsam Hakan abi oradan şırıl şırıl dökülecek biliyorum. O yüzden şimdi Hakan abi neyle devam edelim? Bir ezgi, ilahi, kaside ne var aklında?
Bir kaside olabilir. Ah, neyleyim dünyayı, bana Allah'ım gerek, gerekmez masivayı, bana subhanı.
Gerek. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her kulun bir derdi var. Bana Allah, bana Allah'ım gerek. Her kulun bir derdi var. Bana Allah'ım gerek. Şimdilik bu kadar.
Maşallah, maşallah. Bu performansın sırrı ne Hakan abi? Hani insan belli bir yaşa gelince nefes yetmemeye, ne bileyim işte artık hani sağlık problemlerinden ötürü eski performansını sergileyememeye başlıyor ama sen de maşallah sanırım sigara falan kullanmıyorsun.
Hayır, kullanmıyorum sigara. Sağlığıma dikkat ediyorum. Epey sporu bıraktım, biraz kilo aldım yalnız. Aldığım gıdalara dikkat ediyorum. Doğal şeylerle beslenmeye çalışıyorum. Artı pozitif olmaya çalışıyorum. Yani zaten bizi pozitif yapan en çok şey maneviyattır. Allah ile olan bağımızdır. İnsanlarla olan pozitif enerjimiz, birbirimizle etkileşimimiz, bunlar bizi ayakta tutan. Yani zaten inançlı olmasak şu yaşadığımız felakette belki daha farklı yerlerde olabilirdik. Daha farklı psikolojide olabilirdik. Allah'a hamdolsun inançlıyız, güçlüyüz, gelecek kaygımız yok. Kurbanız Yaradan'a. Çünkü o verdi, o alır her şeyi. Her şeyi bahşeden Allah'tır. Yani biz kendimizden enaniyetimizi kullanarak hiçbir şekilde kendimizden bilemeyiz bir şeyi. Bir yaprak düşse Allah'tan düştü diyoruz. Yani biz çünkü bu kadar inançlıyız Allah'a hamdolsun. İmanımızın kemale ermesi için mücadele ediyoruz. Nefis ve şeytan var arada çünkü. Onun için inşallah Allah imtihanımızı kolay getirsin. Yaşantımızda da her zaman inancımızı yaşamayı, pozitif olmayı, insanlara örnek olmayı, onlara her şartta hiçbir zaman ümidi kaybetmemesi gerektiğini yani göstermemiz lazım.
Kaldı ki zaten hani bu dünyada oluşumuzun gerekçesini bilirsek gerisi geliyor, gerisi kolay. Allah zaten bunu inananlara açıklamış, bildirmiş. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Muhakkak ki biz sizi evlatlardan, işte maldan, işte sağlıktan, türlü türlü şeylerden eksiltmekle sınayacağız diyor Allah. Bizi buraya başıboş göndermedi. Bizi buraya gönderdi, sınıyor ve bizim tepkimizi ölçüyor tabiri caizse. Ve ona göre bizim vereceğimiz tepkiye bağlı olarak Allah bizi derecelendirecek ve biz o dereceye yaraşır şekilde belli konumlara haiz olacağız. Dolayısıyla hani bu dünya ortamının bir imtihan olduğunu, Allah'ın bizi hayırla da şerle de imtihan ettiğini bilirsek, dolayısıyla biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız, sabredeceğiz. Sabretmenin bir anlamı da direnmektir. Dolayısıyla hani elimizden geldiğince iyi yapacağız. Yani zor şartlarda bile iyi yapmaya çalışacağız. Ve inşallah imtihanı geçenlerden olacağız. Yani az önce güzel bir şey söyledin Hakan abi. Yani hani inançlı olmasaydık bu felaketler, bu musibetler karşısında daha farklı tepkiler verebilirdik diye. Gerçekten de öyle. Ama inanan insan için zaten Allah diyor ya hani sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız diyor yani. Dolayısıyla yani bunu bildiğimiz zaman yani insan hazırlıyor kendini en zor şartlara bile. Ya diyor ki Allah yani bizi zaten hani kısa bir süreliğine buraya gönderdi. Öleceğiz eninde sonunda. Çünkü Allah bunu bize baştan haberini veriyor. Sizi ben kısa bir süreliğine bu dünya hayatına gönderiyorum. Ondan sonra öleceksiniz ve bana döneceksiniz. Yani ondan sonra ben sizi hani yaraştığınız konuma sizi koyacağım diyor. Dolayısıyla işte bunu bildiği zaman insan dert etmiyor. Yani hani vay efendim günümü gün edeyim işte dünyaya bir kere geldik demiyoruz. Ne diyoruz? Bize verilenin en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Yani bize sunulan imkanların en güzel şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz.
İnne lillah ve inne ileyhi raciun diyoruz.
Evet.
Ondan geldik, ona döneceğiz.
Evet. Neyle devam ediyoruz?
Allah emrin tutalım, rahmetine batalım.
Bülbül gibi ötelim, Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, Amar Allah diyelim yahu. Allah adı dillerde, sevgisi gönüllerde, şol kokulu yerlerde, Allah Allah Kerim Allah diyelim yahu.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Siz bu işlerle uğraşmadığınız halde, hani mesleğiniz bu olmadığı halde bu performansınızı, bu kabiliyetinizi sürdürüyorsunuz. Demek ki bilmiyorum bunu nasıl başarıyorsunuz ya da türlü türlü ortamlarda icra imkanı mı buluyorsunuz?
Ya çocukluktan gelme bir şey bu. Ben İmam Hatip Lisesi'nde okudum. O arada dini musiki derslerine gidiyorduk. Ailemizin dindar olması ve çevremizde sürekli o ilahi kasetleri dinlememizden, örnek hocalarımızı dinleyerek biraz da kulak aşinalığı oldu oradan. Ona veriyorum. Dini musiki dersi de biraz da altyapımız da var. Makam dersleri de aldık. Sürekli dinleyince bir insan zaten o kulakta varsa birazcık böyle bir kulak yeteneği diyoruz ona. O zaman daha başarılı olabiliyor yani.
Hani öyle bir söz vardır, marifet iltifata tabidir diye. Şimdi siz bunu bir yerde sergilemediğiniz zaman, hani sunmadığınız zaman bunu takdir edecek insanlar ya da geri bildirim almadığınız zaman bunu nasıl koruyacaksınız? Siz bunu sergilemediğiniz halde mi koruyorsunuz? Yani nasıl bir yerlerde icra ediyor musunuz yoksa kendi kendinize mi evde kendiniz söyleyip kendiniz mi dinliyorsunuz?
Biz zaten eskiden beri aile içerisinde büyüklerle bir araya geldiğimizde İmam Hatipli olduğumuz için öne itilirdik. En azından bir Kur'an-ı Kerim okuma şeyi olurdu bizde, durumu. Kur'an-ı Kerim öyle iltifatla dediğiniz gibi işte sen bu işi yapıyorsun, güzel okuyorsun gibi. Orada biraz daha tabii cesaret bulup daha da bir geliştirdik kendimizi. Bu şekilde devam etti. Halen de öyle yapıyoruz yani. Bazen arkadaşlar arasında yaparız bunu. Bazen kendi tek başıma da kalsam ben kendi kendime bunu icra ediyorum yani.
Eyvallah. Hakan abi, zaman sizinle maşallah yani çok hızlı geçiyor. <laughs> Şu an bakıyorum. Normalde ben bu kadar uzun tutmuyorum programı da. Belki son bir icra daha alabiliriz sizden. Sizden son sözlerinizi, içinizden gelen bir şeyler varsa onları paylaşmak istiyorsanız buyurun. Birazdan çünkü sizden son bir eser alarak program bitireceğim. Çünkü Enlem ve Boylam'ı genelde ben yarım saatin altında tutuyorum.
Şu an hayatın neler getireceğini bilemiyoruz. Yaşadığımız hayatta doğaçlama yaşıyoruz. Önümüzde yani yeni bir hayat var diyelim, öyle diyelim. Ben çünkü ölümden döndüm. O depremde birkaç gün kaldık. Ölenler oldu, uzvu kopanlar oldu vesaire. Yeni bir hayat verdi Allah bize. Bu şekilde hayatımızı daha da bir güzel bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ders alarak geçmişimizden. Mesela biriktirmeye çalışmıyoruz bir şeyleri. Çünkü gördük biriktirenleri, hiçbir şey ellerinde kalmadı. Milyonluk evlerde oturanların evlerini toz duman oldu yani, yıkıldı, çok sağlam yapılmadığı için. Yani dürüst olmaya çalışıyoruz. Hayatımızı Allah'ın istediği bir şekilde yaşamak için gayret gösteriyoruz. Çoluk çocuğumuzla, anne babamızla. Bundan sonraki hayatımızda inşallah Allah daha güzel bir yaşam nasip etsin. Diyor ya bir söz var. Allah kalan ömrünü geçen ömründen daha hayırlı eylesin diyor. İnşallah bizde de öyle. Kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı eylesin diyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ben de şunu ekliyorum. İnşallah öte hayatımız bu hayatımızdan çok daha güzel olur.
İnşallah. Amin diyorum.
Ve o zaman son bir icra mı alacağız sizden, bir ezgi mi alacağız, ne alacağız şimdi?
Kur'an-ı Kerim okuyayım o zaman.
Kur'an'la başladık.
Aklıma geldi. Evet.
Kur'an'la bitirelim. Evet değerli dinleyenler ve 28-29 yıl aradan sonra belki de benim ilk radyoculuk günlerimden tanıdığım bir isim Hakan Sürmeli Bey'i konuk ettik ve onun canlı performans pek çok icrasına şahit olduk, yer verdik. Dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyor ve esenlikler diliyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 201 Mayıs 2025. Bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Mustafa Birgin.